Herkese iyi akşamlar. Saygılar, sevgiler. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkesin bildiği gibi son bir hafta on gündür inanılmaz bir e, troll saldırısına uğruyorum. Troller maaşlarını e, aldıkları için herhalde özel bir ikramiye aldılar. E, onun için e, bir tak açtılar. iki üç haftadır Türkiye'de gündemde İlave T V tutuklansın, İlave T V'yi yakalayın, Hoşt Arif gibi birçok saldırıda bulunuyorlar. Ee, üç gün önce bir video çekmiştim. üç gün önceki çektiğim videoda aynen şunları söyledim. Bu ülkenin malını, bu ülkenin değerlerini, bu ülkenin bütün servetini peşkeş çekenlere hesap soracağım demiştim. Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. İlk önce dediler ki sen kimsin de hesap soruyorsun. Ben de normal bir vatandaş gibi bu ülkenin çıkarlarını düşünen, menfaatlerini düşünen, halkını düşünen bir ferdiyim. Kahramanmaraş'a gelmiştim. Bir Güneydoğu turu yapayım dedim. Kahramanmaraş'ta maalesef e, son on beş gündür Maraş'a gelirsen seni vururuz. Maraş'a gelirsen seni öldürürüz. Maraş'a gelirsen seni darbe, darbe ederiz gibi tehditler savuruyorlardı. E, tabii biz bu tehditlere hiçbir zaman boyun eğmedik. Antalya'da da boyun eğmedik. İstanbul'da da boyun eğmedik. Sürekli sosyal medya üzerinden bizi tehdit ediyorlardı. Benim ilk çektiğim videoda demiştim ki TikTok'ta, Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta bizlere mesaj atıyorlar. Bizleri tehdit ediyorlar. Bizlere hakaret ediyorlar demiştim. Rahatsız etmiyorum değil mi? Bizleri e, tehdit ediyorlar demiştim. Ve e, demiştim ki sizler e, Apo'nun mesajı okunurken, FETÖ ile birlikte işbirliği yapılırken neden sesinizi çıkartmadınız dedim de ve sizlere hesap soracağız dediğimizde bizleri düşman yatağına aldılar.
Dediler ki sen nasıl Türkiye Cumhuriyeti'ne hesap sorarsın? Biz Türkiye Cumhuriyeti'ne hiçbir zaman hesap sormadık. O bizim haddimize değil ama bu ülkenin malını, mülkünü, bu ülkenin değerlerini talan edenlere, bu ülkenin tüm milli varlıklarını talan eden, edenlere tabii ki de hesap soracağız. Bu bizim vatandaşlık vazifemiz. Hatta birisi Twitter'da yazmış. Demiş ki sen, ben şey dedim ya, bu ülkenin e, değerlerini satanlara hesap soracağız dedim. Vay sen ülkenin cumhurbaşkanı nasıl tehdit edersin diyor adam. Yani şaka gibi. Ben diyorum ki bu ülkenin malını mülkünü satanları satanlara hesap soracağız diyorum. Adam diyor ki ülkenin cumhurbaşkanı nasıl tehdit edersin? Biz e, <laughs> şaka gibi gerçekten. Ve emniyete çağrıldık. Emniyette işlemler başladı. İlk önce dediler ki sokakta bizi aldıklarında bir rapor tutacağız. Yani siz gazetecisiniz. Gazeteci kimliğiniz var. Basın kartınız var. Bir şey yapalım. E, rapor tutalım. Arkasından Twitter trollerinin şikayetlerini dikkate almış Cumhuriyet Savcısı ve e, hakkımda e, ifadesi alınsın dendi. Sonra ifadem alındı. Sonra gözaltı kararı çıktı. Sağ olsunlar e, Kahramanmaraş e, Cumhuriyet Halk Partisi Kahramanmaraş Milletvekili Ali Bey ve İYİ Parti e, basın sözcüsü Lütfü Türkan'ın girişimleriyle yani neredeyse orada yakalama kararı çıkartıp yakalama kararı çıkartıp savcılığa sevk edecekler. Yani o dereceye getiriyorlar işi. E, polislerin tabii ki de hiçbir suçu yok. Devletin polisinin hiçbir suçu yok. Biz e, askerimizin, polisimizin her zaman devletimizin yanında olduk. Ama şu bilinsin ki e, adalet artık e, Twitter'da yazılanla çizilenle dönüyor. Sosyal medya trolleri istedikleri kişiye tag açarak bir gün sonra, hatta iki gün sonra yakalama kararı, gözaltı kararı tutuklatabiliyorlar. Ee, adalet e, Twitter'dan geçiyor. Geçtiğimiz günlerde ben bir e, fotoğraf görmüştüm. Bir cübbe giydirmişler Twitter kuşuna. İşte gerçekten e, bunun ne kadar doğru olduğunu, ne kadar haklı olduğunu ortaya çıkartıyor. Ben hala söylüyorum. Sözümün, söylediklerimin arkasındayım. Ben kimseyi tehdit etmiyorum. Bu ülkenin değerlerini satan, bu ülkenin malını, mülkünü peşkeş çeken herkes eninde sonunda hesap verecek. Biz küfür etmiyoruz. Biz hakaret etmiyoruz. Vay sen nasıl ülkenin malını peşkeş çekene hesap sorarsın diye beni gözaltına alıyorlar.
Nasıl bir adalet anlayışıdır? Nasıl bir sistemdir? Nasıl bir düzendir? Anlamak mümkün değil. Yani anlamak mümkün değil. Ee, yazmışlar sen tehdit ediyorsun bu milleti. Biz milleti tehdit etmiyoruz. Hala söylüyorum. Ben sözümün arkasındayım. Bu ülkenin malını mülkünü peşkeş çekenler bu devran dönünce kaçacak delik arayacaklar. Kim bakın, kim yapıyorsa, kim üzerine alınıyorsa, bu söylediklerimden kim peşkeş çektiyse o rahatsız olmuştur. Onlar rahatsız olmuştur. Gerçekten çok komik, çok gülünç şeyler yaşadım. Ee, dediğim gibi polis memuru arkadaşlardan e, herhangi bir şeyim yok, rahatsızlığım yok. Onlar görevlerini yapıyorlar sadece. Bizler doğruları söylemeye devam edeceğiz. Ben vazgeçmeyeceğim. Yani bazı gazeteci arkadaşlarımız çiçek böcek sulayacaklarını söylemişler. Hele böyle bir devirde, hele böyle bir dönemde, bir kişinin dahi çok önemli olduğu bir dönemde bırakıp gitmek bana yakışmaz. Benim artık omzumda bir yük var. E, halkın sesini duyurmak istiyorum. Sıkıntılarını duyurmak istiyorum. Ben de sizin gibi normal bir vatandaşım. Ben vazgeçmeyeceğim. Röportajlarıma devam edeceğim. Kimseye kafa tuttuğum yok. Kimseye meydan okuduğum yok. Sadece meydan okuduğum, az önce söylediğim gibi, bu ülkenin tüm değerlerini, tüm fabrikalarını peşkeş çekenlere, peşkeş çekenlere elbet bir gün hesap sorulacak. Yüce Türk adaleti önünde. Yani bizler hesap sormama e, mekanizması değiliz. Gerçekten dürüst, Atatürkçü, vatansever Cumhuriyet savcıları bu ülkede hala mevcut. Bunlar hesap soracaktır. Eninde sonunda soracaktır. Biz neden talan ediliyor bu ülkenin malları diye bize gözaltı kararı çıkartanlar, bizi tutuklamaya çalışanlar, işte Twitter'da, Facebook'ta anamıza, avradımıza, çoluğumuza, çocuğumuza, sülalemize küfür edenler elbet bir gün yargılanacaklar. Benden önce, daha daha benden önce bu ülkenin gerçekten kırmızı çizgilerine hakaret edenler, Fatih Tezcan gibi FETÖ'ye, P K K'ya metiyeler düzenler, gözyaşlarını çorbalarına akıtanlar, Hala serbest, ellerini kollarını sallaya sallaya geziyorlar. Ama şunu e, söylüyorum, her zaman söyledim. Biz bu işin takipçisiyiz. Hiçbir zaman bu işin takibini bırakmayacağız. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak sizler, bizler el birliğiyle devam ederek, hiçbir zaman vazgeçmeyerek e, mücadelemize devam edeceğiz. E, ilk önce beni arayan, beni soran, bana destek olan tüm vatandaşlarımıza, tüm arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. E, dualarınızı, desteklerinizi kalbimde hissediyorum. Yanımda olduğunuzu biliyorum. E, hiçbir zaman e, kimsenin arkasına sığınarak, kimsenin gücünü arkası arkama alarak hareket etmedim. Beni tek güçlü kılan şey sizlersiniz. Hiçbir siyasi parti benim umurumda değil. Ben halkım için sokaklardayım. Milletvekilleri için, bakanlar için, cumhurbaşkanları için değil. Ben vatandaşlar için, hakkı yenen tüm vatandaşlar için e, sokaklardayım ve devam edeceğim. Bana saldırılar beni daha çok güçlendiriyor. Bir olalım, diri olalım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah hepinizden binlerce kere razı olsun. Ee, desteklerinizi gerçekten çok çok hissediyorum. Hatay'da ve Adana'da buluşma düzenleyeceğim. Tüm vatandaşlarımızı bekliyorum. Ee, ve buradan topluluktan yazacağım mutlaka. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepiniz, hepinize hayırlı akşamlar. Var olun.